Aşağıdaki dizelerin hangisinde birden fazla çekimli fiil kullanılmamıştır? Şimdi bu sorularda arkadaşlar öncelikle çekimli fiilin ne olduğunu bileceğiz. Yani yüklemi fiil olan sözcükler aynı zamanda çekimli fiildir. Çünkü her fiil cümlede çekim olarak kullanılır. Dolayısıyla yüklem olanı bulacağız. Yani fiili yüklem olanı bulacağız. A şıkkında metabı sorarken seni gurbet her akşam hasret dökülür ruhuma yıldızlara baksam. Burada dökülür ve baksam sözcükleri birer fiildir. Dolayısıyla birden fazla çekimli fiil bu cümlede var. B şıkkında garibim her taraf bana yabancı, dertliyim, çekinme doldur behancı. Burada da çekinme ve doldur sözcükleri birer fiildir ve çekimli eylemdir yani. B şıkkında da birden fazla çekimli fiil var. C şıkkında kavga toprağından matem mi aldın birden niçin böyle coştun ey deniz? Burada matem mi aldığındaki aldın sözcüğünde çekimli fiil var. Bir de coştun sözcüğü yine çekimli bir fiildir. C şıkkında da birden fazla çekimli fiil var. D şıkkında içimden sarsılarak kucakladım bir daha. Burada kucaklamak fiili çekimli eylemdir. Dedim demek fiili çekimli eylemdir. Sana emanet ediyorum çekimli fiildir. D şıkkında da birden fazla çekimli fiil vardır. E şıkkında kalbimde kadimdir gurbet kokusu, korkusu. Burada kadimdir sözcüğü bir fiil değildir, isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. Birden fazla çekimli eylem dediği için birinci dizede şu anda herhangi bir çekimli fiil yok. İkinci dizeye bakıyorum. Gitmiyor gözümden sıla kokusu. Burada da gitmiyor bir çekimli fiildir. Fakat gitmiyor dışında başka da bir fiil olmadığı için E şıkkında birden fazla çekimli fiil kullanılmamıştır. Sadece gitmek fiilini kullanılmıştır. Cevap E şıkkı olacak.